Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim bizleri Allah Resulü'nün hayatını örnek alan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Müslüman her daim tedbirli olması gerektiğinin altını defaatle çizdik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de hayatı boyunca, peygamberliği boyunca Müslümanların başına herhangi bir iş gelmemesi açısından hep tedbirli davranmış ve bu konudan dolayı da hep istihbarat bilgisine önem vermiştir. Yani etrafındaki komşularda ne oluyor, ne bitiyor bilgisine her zaman vakıf olmak için gereklerini yerine getirmiştir. Hudeybiye Anlaşması'yla beraber Kureyş'le olan barış anlaşması sebebiyle o taraftan bir tehlike gelmemesi durumu söz konusuyken Şam tarafında bulunan Yahudilerden bir tehlikenin gelme ihtimaline karşı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir gözü hep o taraftaydı. Acaba ihanet ederler mi? Acaba Müslümanlara karşı bir harekete geçerler mi diye hep o tarafı kovalamaktaydı. Nitekim Hayber dediğimiz yerdeki Hayber, Medine 150 kilometre uzaklıkta olan Medine ile Suriye yolu arasında bulunan bir bölge, stratejik bir bölge ve bu bölgede 7 kaleden oluşan bir ne var? Yahudi topluluğu var ki bu topluluğun içerisinde daha önce sürülen Beni Nadir ve Beni Kurayza'nın da artıklarının olduğu bir bölge. Beni Nadir'in sürülmesinin sonucu olarak orada bulunanlar ne yaptılar? Müslümanlara karşı her zaman Yahudileri ve etraftaki Arap kabilelerini kışkırttılar ki Hendek Savaşı da orada bulunan Beni Nadir'in lideri Huyay bin Hattab tarafından yapıldığını daha önce anlatmıştık. Huyay bin Hattab'ın Hendek Savaşı'ndan sonra Beni Kureyza'nın yurdunda öldürülmesinden sonra onun yerine Sellam bin Hukayk geçti. Bu kimse aynı Huyay'ın yaptığı gibi Müslümanlara karşı hem Gatafanları hem diğer kabileleri kışkırtıp Müslümanlara saldırma hedefinde olduğunun bilgisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Bu bilginin üzerine Allah Resulü Abdullah bin Atik'i bu işi öğrenmek için neye gönderdi? Hayber'e gönderdi. Selam dediğimiz kimse tüccardı, saygındı ve zenginliği olan bir kimseydi. Haliyle sözüne karşılık bir hareket bulma şansına sahipti. Çünkü bir maddi çıkar elde etme peşinde olan Arapları çekmek için elinde çok fazlaca argüman vardı. Abdullah bin Atik Hayber'e gelip bu durumu tetkik ettiğinde gördü ki bunların niyetleri iyi değil ve bu niyet üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bilgisi dahilinde Sellam'ı orada öldürdü. Yerine Yesir İbni Rezzan geçti ki o da akıllanmadı. Yahudiler defaatle darbe yemelerine rağmen yine aynı şekilde ısrarla Müslümanlara karşı harekete geçiyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki hak geldiği zaman batıl zail olur. Kendi dinlerinin zailliğini ortadan kaldırmak ve hükümlerini sürebilmek adına bu hareketin içerisine giriyorlardı. Çünkü son kaleleri Hayber'di. Başka gidebilecekleri bir toprak parçası yoktu ve Müslümanların yok olmasını istiyorlardı ki eski düzenleri, tertipleri geri gelsin. Bu niyetle kışkırtma işine Yesir de aynı şekilde devam ediyordu. Allah Resulü durumu tahkikat etmek için bu sefer Abdullah İbni Revaha'yı gönderdi Hayber'e. Ve Abdullah İbni Revaha Hayber'e geldiğinde baktı ki Yesir de aynı şekilde Müslümanlara karşı hareket içerisinde. Bu sefer Allah Resulü'nün talimatını yerine getirerek Yesir'e şu teklifte bulundu. Gel peygamberle anlaşma yap. Peygamber senin hükümdarlığını, yani Hayber'deki hükümdarlığını tanıyacak ve seninle yaptığı anlaşmaya uyacak. Bu ilk başta Yesir'in aklına yattı. 30 adamıyla beraber, Abdullah bin Revaha ile beraber Medine'ye doğru yola çıktıklarında yarı yolda vazgeçti. Ve vazgeçmesinin sonucu olarak Abdullah bin Revaha ve yanındaki Müslümanlarla aralarında bir arbede yaşandı, bir tartışma yaşandı ve bu arbede tartışmada o da öldürüldü. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi yapmaktaki amacı neydi? Kan dökmemek. Allah Resulü hiçbir zaman kan dökme taraftarı olmamıştır. Eğer ki barışla, sulhle bir şey çözülebiliyorsa, gerekirse esnek davranıp o yolu tercih etme taraftarı olmuştur. Müslümanlar her zaman hangi hususta olursa olsun kan dökme taraftarı değillerdir. En son noktada artık dini, namusu, vatanı için mecbur kalırsa ancak ne yapar? Kan döker. Onun dışındaki bütün imkanlar değerlendirilir ama başka yol kalmazsa da, kaçınılmazsa Müslüman ondan da geri adım yapamaz. Ne yapacak? Cihad için. Allah yolunda cihad edecek. Ki cihadın bir parçasıdır meydanda savaş etmek. Allah Resulü yeri geldiği zaman bu savaştan da kaçınmamıştır. Bu sefer Yesir öldürülünce onun yerine kardeşi Kinaye İbn Rabi geçti. O da abisinin yaptığından farklı bir şey yapmadı ve Müslümanlar aleyhine etraftaki kabileleri kışkırtmaya başladı ki kışkırttığı kabilelerden birisi büyük bir yekün tutan, büyük bir topluluk olan, güçlü bir kabile olan Gatafan ki Yahudilerin müttefiki olan Gatafanlara neyi teklif etti?
Hayber'in hurmalıklarının hasadının %50'sini, yarısını teklif etti. Gatafan'a baktığımız zaman daha önceki Hendek Savaşı'nda da aynısını görüyoruz. Sadece derdi para, menfaat ve çıkar. Başka bir derdi yok. Nerede para? O orada. Bunun üzerine onlar bunu kabul ettiler ve onunla beraber başka irili ufaklı Arap kabilelerine de aynı şey teklif edildi ve onlar da kabul etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın açıkça Müslümanlara karşı tavır aldığını fark edince, anlayınca önce kendi saldırması gerektiği düşüncesi ortaya çıktı. Daha önceki savaşların tamamı karşılama savaşıydı. Yani savunma savaşıydı. Bu sefer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha olayın yerinde çıkmadan bastırma taraftarı oldu ve taarruz etme hedefiyle ne yaptı? Müslümanlara haber verdi. Ve bu zaman ne zaman? Hudeybiye Anlaşması'ndan bir ay sonra. Yani bir tarafta barış anlaşması yapılmış ama bir tarafta savaş ve mücadele devam ediyor. Hudeybiye Barış Anlaşması'ndan bir ay sonra Allah Resulü etrafındakilere bizimle beraber cihad etmek isteyenler gelsin diye emir buyurdu. Ve bu emri buyurduktan kısa süre sonra toplananlarla beraber Medine'den direkt çıktı. Çok fazla da yaymadı çünkü Müslümanların bir orduyla Hayber'e doğru hareket ettiklerinin duyulmasını istemiyordu. Zira münafıklar Yahudilere haber gönderiyordu. Müslümanların silah teçhizatı eksik, asker gücü düşük, siz onlara karşı daha güçlüsünüz, siz onları yenersiniz gibi onları savaşa sürükleyecek neyleri veriyorlardı? Bilgileri onlara iletiyorlardı. Allah Resulü bunun için haber verdikten sonra toplanan 1600 kişilik bir ekiple, bir orduyla Allah Resulü yola çıktı ve 150 kilometrelik o mesafeyi çok kısa bir süre gibi ki 3 günlük bir sürede kat etti. Bir sabah kalktılar Yahudiler, baktılar ki tarlalarına gidecekler. Baktılar karşılarında İslam ordusu. Ne yaptılar? Korkuyla hemen kalelerine çekildiler. Allah Resulü Gatafanların onlara yardım etme tehlikesine karşı Gatafan'la Hayber arasında kalan Raci denen bölgede ağır yüklerini ve onlarla beraber, Müslümanlarla beraber gelen yaralılara yardım etmek ve arkada ihtiyaçları gidermek için gelen kadın sahabileri de orada bıraktı ve bir takım da ordudan onları korumak adına bir ekip bıraktı. Böylelikle Gatafan'ın tehlikesine karşı tedbir almış oldu. Ve Gatafan'a da şu teklifte bulundu. Hayber fethedildiği takdirde ne yapacağız? Size ganimetten pay vereceğiz. Bu siyasi bir hamleydi. Ve sonuçta Gatafanlar bunu kabul ettiler.
Hayberliler ne kadar Gatafanlara haber gönderip yardım istediyseler de bu yardımı alamadılar. Ama yine de buna rağmen Allah Resulü'nün anlaşma teklifini kabul etmediler. Düşündüler ki Müslümanlar zayıf, biz onları yeneriz. Bizim muhkem kalelerimiz, güçlü kalelerimiz var. Bizi yıkamazlar, bizi alaşağı edemezler düşüncesiyle Müslümanların teklifini kabul etmediler ve savaşma taraftarı olduklarını ortaya koydular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaşa girdiği Yahudilerin önce durumunu ortaya koymak lazım. Yahudiler Vatih ve Sülaim denen kalelerine, ki bu kaleler arka taraftaki kaleler, bu kalelere kadınları ve çocukları yerleştirdiler. Naim Kalesi denen kaleye de zahirelerini, yiyeceklerini yerleştirdiler ve Müslümanların en önünde bulunan kalelerde de savaş pozisyonu aldılar. Harp ilk etapta Natah Kalesi'nde başladı ki başlarında Sellam bin Mişkan vardı ki kendisi o anda hasta olmasına rağmen yine de harbi idare etme durumundaydı ve harbi idare ediyordu. Harp çok şiddetli devam ederken saldırıyı yöneten Mahmud bin Mesleme dinlendiği esnada kaleden atılan bir taşla şehit edildi. Sonrasında komutayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e verdi, başarılı olamadı. Hazreti Ömer'e verdi, yine başarı yakalanamadı ve yarın sancağı öyle birisine vereceğim ki o Allah'ı ve Resulünü sever, Allah da Resulü de onu sever ve o bu hususta başarılı olacak diye bir ifade kullandı. Hazreti Ömer Efendimiz rivayetinde şöyle diyor. O günkü kadar diyor komutanlığı istediğim bir zaman olmadı diyor. Niye? Sırf o methiyeye mazhar olmak için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gün ağardığında sancağı Hazreti Ali Efendimiz'e verdi. Hazreti Ali Efendimiz ne yaptı? Natah Kalesi'ne saldırdı. Natah Kalesi'ne saldırdığı zaman kale güçlü olduğu için ne yapamadı? Kaleyi aşamadı. Ve öyle bir hal aldı ki Hazreti Ali Efendimiz'in neyi? Elindeki kalkanı ikiye bölündü. Ve savaşa devam edebilmek adına oradan bir kapıyı eline aldı ve o kapıyla bir aslan gibi savaştı ki ne derler Hazreti Ali Efendimiz için? Hayber aslanı derler. Çok olağanüstü bir mücadele verdi. Ama bazılarının ifade ettiği gibi Allah Resulü'nün damadı Hazreti Ali kale kapısını aldı, onunla savaş etti gibi ifadeler abartılı ifadelerdir. Çünkü kale kapısı dediğiniz öyle kolay kaldırılacak bir kapı değildir. Tabi Allah Resulü bu hususta dua eder, Allah Celle Celaluhu de duayı kabul ederse mümkün müdür? Mümkündür ama bunun herhangi bir kapı olduğu yönündeki ifadeler daha güçlü ifadelerdir. Nitekim Natah Kalesi Hazreti Ali Efendimizin mücadelesinin sonucunda düştü. Daha sonra Nata Kalesi'nin düşmesiyle beraber daha güçlü pozisyonda olan Kamus Kalesi'ne geçilmişti. Bu kalede Yahudilerin pehlivanı olan Metab'ın başında olduğu bir kaleydi. Merhab Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin damadı olan Hazreti Ali Efendimizin karşısına çıktı ve onunla mücadele edip Müslümanların moralini bozma niyetindeydi. Kendini güçlü hissettiği için, kibire ve gurura kapıldığı için Hazreti Ali Efendimizin karşısına çıktı ve Hazreti Ali Efendimizin darbesiyle, kılıç darbesiyle orada öldü. Böylelikle Kamus Kalesi de düştü ve sırayla kaleler tek tek düşünce sıra kadınların ve çocukların olduğu ve neyin? Zahirelerin olduğu kaleye gelince Yahudiler anladı ki kendilerine herhangi bir yardım gelmeyecek. Aynı zamanda da ne olacak? Kadınlarımız, çoluk çocuğumuz Müslümanların elinde esir düşecek korkusuyla anlaşma yoluna gittiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların anlaşma teklifini kabul etti ve cizye karşılığında kendi yerlerinde kalmalarına müsaade etti. Nasıldı cizye? Başlarına Abdullah İbni Ravaha'yı vali olarak tayin etti ve Hayber'in hurmalıklarından, mahsulünden %50'sini Müslümanlara, %50'sini de kendilerine bırakılması adına bir anlaşma yapıldı. Her ne kadar Yahudiler ilk başta buna uyduysa da sonradan bağ bahçenin bakımını yapmayarak oraları kullanılmaz hale getirdikleri ve adaletle davranan Allah Resulü'nü ve onun valisi olan Abdullah İbni Ravaha'nın bütün iyi niyetine karşı yine de kötü niyetlerini ortaya koydukları açık ve net olarak ifade edilmektedir. Buradan dönüşte Fedek Yahudileri de aynı şekilde cizyeyi kabul ettiler ve Müslümanlara cizye verme yoluyla bir anlaşma yaptılar. Yahudilerin bir kısmı olan Teyma Yahudileri ise yolda Allah Resulü ve Ashab-ı İkram'a saldırdıysa da başarılı olamadı. Onlara da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynı uygulamayı yaptı. Ama görüyoruz ki Yahudilerin ne kadar hain olduğunun bir göstergesi olarak Allah Resulü Hayber'de kaldığı 3-4 günlük zaman zarfı içerisinde neyin? Haris'in kızı olan Zeynep tarafından zehirlenmeye kalkılmıştır. Allah Resulü'nün önüne bir pişirilmiş kuzu götürülmüş. O kuzudan Allah Resulü yiyeceği anda Allah Resulüne Cibril Aleyhisselam zehirli olduğunu haber verdiğinde ağzındaki lokmayı atmıştır. Ama ölümünün ondan dolayı ortaya çıktığı rivayet edilir. Yani o zehir vücuda sirayet ettiğini ve zamanla Allah Resulü'nü ateşli bir hastalıkla karşı karşıya bıraktığı söylenir. Ve bu hareket içerisinde bir Müslüman da şehit düştüğü halde Allah Resulü kendisine bu hareketi yapan Zeynep'i de affetmiştir. Allah Resulü bütün iyi niyetini ortaya her halükarda koyduğu halde gerek müşriklerin gerekse Yahudilerin yaptığı düşmanlık açık ve seçik birçok Rivayette ortaya konulmaktadır. Ama biz yine de Müslümanlarız. Biz ne yapmak durumundayız? Biz Müslümanlığın gereği neyse onu yerine getirmekle mükellefiz. Ve bu savaşın da içinde bulunduğu Hicretin 6. yılında hayvanlarla ilgili hükümler gönderilmiş, av hayvanları ile ilgili, onların yiyilip yiyilmeyen kısımlarıyla ilgili bilgiler gelmiş. Altın ve gümüşten fazlalık almanın faiz olduğunu, haram olduğunu ortaya koyan hükümler de bu yıl içerisinde gönderilmiş ve böylelikle bir yandan Müslümanların barışı ve sulhu sağlama çabası içerisinde, aynı zamanda da devlet yapısı içerisinde nasıl hareket edileceğine dair hükümlerin de teker teker geldiğini görüyoruz. Bunların hepsi Müslümanların, insanlığın ne için? İnsanlığın saadeti için gönderilmiş olan hükümlerdir. Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği her hüküm muhakkak insanlığın yararına olan, faydalı olan şeyler olduğunu net bir şekilde ifade etmek gerekiyor. Rabbim bizleri anlattıklarımızdan istifade eden kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Rabbimizin bize emirleri olan emirleri yerine getirip gereğiyle hareket eden ve Rabbinin rızasını kazanan kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.